Özbekistan'da Türkçe'ye ilgi her geçen gün artıyor. Türkçe öğrenme isteği özellikle gençler arasında yaygın.
Özbekistan'da Türkçe'ye karşı ilgi her geçen gün artıyor. Dil ve kültür yakınlığından dolayı özellikle gençler Türkçeyi öğrenmeye çalışıyor. Üniversite eğitimini Türkiye'de okumak isteyen gençlerin sayısı da artıyor.
Hali hazırda bu 3500 civarında Özbek öğrencisi Türkiye'deki üniversitelerde ya devlet veya vakıf üniversitelerinde eğitim görmekte. Bu bizi çok sevindiriyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılı itibariyle Türkçe yabancı diller statüsüne alındı. 26 dilden bir tanesi oldu. Yani buradaki üniversitelerde yüksek lisans, master, doktora yapmak isteyen öğrencileri Türkçe sertifikasını getirdikleri takdirde yabancı sınavından muaf tutuluyorlar. Bundan dolayı çok büyük bir teveccüh var. 2023-2024 eğitim öğretim yılı için gönderilen burs kazanan öğrenci sayımız ise 120. Hali hazırda üniversitede okuyan, Türkiye burslarıyla üniversitede okuyan, Türkiye üniversitelerinde okuyan öğrenci sayımız ise 300 teşkil etmekte.
Burs kazanamayan öğrencilerse kendi imkanlarıyla Türkiye'de okumayı tercih ediyor. Bu kişiler için Yunus Emre Enstitüsü Taşkent'te yabancı dil sınavı yapıyor. Bu yılki sınava 1429 kişi katıldı. Türkçe, Özbekistan'daki pek çok üniversitede yabancı dil olarak okutuluyor.